Görünmez olmak. Hepimizin ucundan kıyısından hayalini kurduğumuz süper bir güç. Peki tarihteki ilk görünmezlik hikayesinin bizim topraklarımızda geçtiğini söylesem? Yo, şaka yapmıyorum. Hangimiz Harry Potter'da görüp şu pelerine özenmedik? Ya da Kemal abimizin içtiği an görünmez olduğu şu iksirden hangimiz içmek istemedik? Evet, tarih boyunca bu görünmezlik mevzu hep merak edildi. Bu merak kimi zaman efsanelere, kimi zaman filmlere, kimi zamansa çok ciddi bilimsel araştırmalara konu oldu. Ancak görünmezlikle ilgili çok daha enteresan olan şey ise yarı efsane yarı gerçek sayılabilecek ilk görünmezlik hikayesinin burada, bu topraklarda gerçekleşmiş olması. Bu olayı anlatmadan önce sizi bir kralla, eski Lidya kralı Giges'le tanıştırayım. Onun hızlı yükselişi hakkında birçok farklı yazar farklı farklı hikayeler anlatır. Ancak içlerinde en ilginç olanı Eflatun'un Devlet kitabında bahsettiği hikayedir. Eflatun'un hikayesine göre Giges Lidya'da yaşayan bir çobandır. Bir gün sürüsünü otlattığı sırada bir mağara görür. İçeride ise bir yüzük bulur. Bu büyülü yüzük ona görünmezlik gücü verir. Giges derhal yüzüğü yanına alır ve saraya gider. Kraliçeyi görünmezlik gücüyle baştan çıkarttıktan sonra yine kraliçenin yardımıyla Kral Kandolus'u öldürür. Böylelikle de Lidya kralı olur. Lidya Krallığı da ilk çağda bugünkü Gediz ve Küçük Menderes ırmakları arasında kalan bölgede kurulduğuna göre bu hikaye bu topraklarda geçmiş oluyor. Görünmezlikle ilgili mitler aslına bakarsanız Yunan efsanelerinde de vardır. Mesela yeraltı tanrısı Hades, görünmezlik kılan başlığı sayesinde güçlüdür. Aynı efsaneler Perseus için de geçerli. Perseus da tanrıça Athena'nın yardımıyla görünmezlik kaskı alır. Uyuduğu sırada Medusa'ya yaklaşan Perseus, görünmezlik kaskı sayesinde onun kafasını keser. Görünmezlik üzerine bilinen efsaneler genellikle kasklar ve pelerinler üzerinde durur. İşte Wagner'in Tarnhelm'i de tam olarak bu konuyu anlatır. Böyle böyle derken insanların görünmezlik arayışı ta bugünlere geldi. Hatta hem dünya çapında hem de Türkiye'de bu konu üzerinde harıl harıl çalışan bilim insanlarından sonra Onur Ünlü de bu işe el attı. Evet, yanlış duymadınız. Onur Ünlü. Sinema filmleriyle ödüller toplayan, televizyon dizileriyle kendine milyonlarca hayran bulan yönetmen Onur Ünlü, YouTube'da yayınlanacak 10 bölümlük bir dizi yaptı. Görünen Adam. Gerek televizyon dizilerinde gerekse sinema filmlerinde fantastik öğelere sıkça yer veren yönetmen, uzun süredir bir film senaryosu olarak elinde duran hikayeyi 15'er dakikalık 10 bölümle bir YouTube dizisine dönüştürdü. Onur Ünlü zaten her yönden fantastik bir abimizdi.
Saygılar abi. 13-14 yaşından bu yana edebiyata meraklı olan yönetmen, sonraları insanları kendine hayran bırakan şair kimliğini daha o zamanlar taşımaya başlamıştı. Esasen Anadolu Üniversitesi Reklamcılık Bölümü çıkışlı olan Ünlü'nün sinema dünyasına adım atışı ise 25 yaşında oldu. Televizyon sektörüne girişi ise Osman Sınav'ın kült projesi Deli Yürek'le gerçekleşti. Dizinin senaryosunda imzası bulunan Ünlü, set ortamına aşina olmak için dizide Umur isimli bir karakteri bile canlandırdı. Ya adamda her şey var. Şair, senarist, oyuncu, yönetmen. Hatta Umur karakterini sonradan şöyle anlatır. Sokakta yürüyemez olmak nasıl bir şey gördüm. Öldürdük beni, ben de kurtuldum. Karşıdan sana doğru gelen insanlar var Umur diye seslenip kollarını açıyorlar. 10 yıl geçti, hala sokakta beni böyle tanıyanlar var. Oyunculuk bambaşka bir kafa. Hiç anlayabildiğim bir şey değil. %100 bir Onur Ünlü yapımına ise ilk kez 2006'da Polis'le şahit olduk. Ne filmdi ya? Hele Haluk Bilginer. Of! Bilginer bu filmden sonra Onur'un her filminde oynamak istiyorum şeklinde de bir açıklamada bulunmuştu. Ki ikili daha sonra Güneşin Oğlu ve son olarak da bu yıl vizyona girmesini beklediğimiz Kırık Kalpler Bankası'nda bir araya geldi. Ya tabii ki Leyla ile Mecnun'la milyonlarca insanı tarikatına kattı da kardeşim, koskoca Onur Ünlü'yü de sadece bir yapımla hatırlamayalım be arkadaş. Mucizeler, fantasyalar, böyle denişik olaylar hep Onur Ünlü'nün gözünden görmeye alışkın olduğumuz şeyler. Tabii bir de vicdan denen olguyu sorgulaması, izleyenlerine de sorgulatmasıyla bilinen bir abimiz. İmza attığı işlerde tercih ettiği dil absürt mü? Evet. Ama bunun kendiliğinden geliştiğini söylüyor. Saçma olan hafiftir ve dramatik etkiyi bozar. Aşırı dramatik durumlar canımı sıkar diyor ve ekliyor. Ama bir şey hem eğlenceli hem de dramatik olabilir. Ya. Son olarak Beş Kardeş isimli televizyon dizisiyle izlediğimiz yönetmen artık yeni medyada. Ve söylediğine göre ilk kez girdiği bu yeni medya alanına aynı teknik kaliteyle girmesine karşın yeni bir dil de benimsemiş. Madem internetteyiz hadi çılgınlık yapalım kafasında olmamış tabii görünen adamı yaparken. O zaten hep çılgındı. Lakin mini dizi kavramıyla kardeşim zaten milyonlarca hayranımız var, ne versek gider de dememiş. Erkan Kolçak Köstendil'in canlandırdığı Kurtuluş karakterinin maruz kaldığı bir nevi lanet sebebiyle, ki lanet bir olay da diyebiliriz, başından geçen olaylara şahit olduğumuz hikaye için çok ciddi bir sanat yönetimi ve görsel efekt çalışmasına da girişilmiş. Kurtuluş, herkesin görünmez olduğu, görünmezliğin gayet normal olduğu bir dünyada görünür hale geliyor diyelim ve gerisini sizin takibinize bırakalım. Bu arada sizler de videomuzu paylaşmayı, kanala da abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Hadi ben kaçtım.